Tükettin ömrümü hep bekleyerek. Kara gözlerim sabahlara dek yalvara yalvara çileden çıktım. El açıp Tanrı'ya seni diledim. Yalvara yalvara çileden çıktım. Tamam. Sensin, sensin, sensin. Harbiden küsmüş lan. Şaka maka küsmüş bana. Aa! Bir de götünü döndü Allah aşkına. O derece yani. Vay babayın ağzına tüküreyim emmi ya. E oğlum yani çocuk hasta lan. <clears throat> Çocuk hasta kanka. Çocuk hasta. O yüzden geldim getirdim, tamam mı? Yarın geri götüreceğim. Senin yerin başka la. Senin yerin başka oğlum. Ben seni kimseye değişmem lan manyak. Aa. Hadi kalk biraz duygu şey biraz sarıl bana hadi. Gel oğlum.